Yayınıma hoş geldiniz. Hindistan'dan Ermenistan'a Bakü'yü yıkacak füzeler üç tonluk ve süpersonik iki nokta beş Mach hızında BrahMos süpersonik füzesi şu anda Ermenistan'a satılıyor ve bununla ilgili tehlikeli bir dönem başladı. İşte bununla ilgili haberim Serbest Kürsü ikide. Yeni kanalım Serbest Kürsü ikide bu yayının tamamını bulabilirsiniz. Serbest Kürsü iki yazıyorsunuz YouTube'a. Evet, Serbest Kürsü iki yazıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ve yayınım hemen karşınıza çıkıyor. Evet, şu anda değerli izleyenlerim, yeni kanalım Serbest Kürsü ikiye hemen geçin. Bu tehlikeli füzenin de satılışını Akash, Pigata füzelerinden sonra şimdi Ermenistan BrahMos füzelerinin de sahibi ki füzeyi size anlatacağım tehlikelerini. Lütfen kaçırmayın. Ey Azerbaycan, ayağa kalk ve tehlikeyi gör.